Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali. Bugün sizlerle beraber ve Just Cause 4'e devam ediyoruz arkadaşlar. Ben video çekmişim. Ama sesler kapalıymış. Yani sesim kapalıymış benim. O yüzden ben o videoyu yayınlamadım. Yani. Neyse, ben bayağı biraz, yani bayağı demeyeyim, biraz ilerlemiştim. O zaman ne oldu? Supply drops'lar açıldı. O bölüm ne oldu? Supply drop'ları açtım. Bu kadar. Bir de Mira ile şeyin, aman Javi ile hani J ile G diye işaretler var ya. Onlar vardı bir de. Varsa link. Bir dakika. Neyse. Bu arada bu challenge'lar ne? Bunlar işte şey ya. Bunlar özel challenge'lar değil. Böyle. Şu yeni. Neyse. Hey, bu arada arkadaşlar ben dediğim gibi ben bu oyundaki bütün mod paketleri falan hepsi bende var. Bu arada şu şeyi de yapayım da. Bu arada şu Wingsuit görevleri yaptığımızda şeyimiz güçleniyor. Nedir ismi? Şu Wingsuit'imiz güçleniyor. Bakın halkalar falan var. Onlardan geçeceğiz. Ben 6 tanesi videonun dışında yapmıştım. Wingsuit'imiz tamamen güçlenmeyecek. Şimdi sadece bir tık daha güçlenecek. İtiş gücü. Füzeler daha gelişmiyor. İtiş gücünden sonra bir itiş gücü bir füze. Bir itiş gücü bir füze. Böyle. Şöyle açalım hemen. Aa, süre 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 süre. Son saniyede ya. Bir saniye daha olsa. Orada yavaşladım, yoksa hem ya ölürdüm ya da şey. Daha fena olurdu yani. Aa, geçtim yanlışlıkla. Neyse, geçmiyorum. Yanlışlıkla geçtim yani. Ha? Şimdi. Ya. Tamam, hem de hiç şey kullanmadık.
Ne?
Kullanmadık.
Nailed it dedi de. Şimdi. Bugün ne yapacağız? Ben bugün nedir ismi? Şuraya doğru gitmek istiyorum. Şu görevleri falan yapacağım. Aa aynen, şu Garland'ın da yeni görevi var. Garland'ın şey görevleri yarış falan oluyor. Ama yarıştığımız aracı da veriyor diye biliyorum. İnşallah Ferrari'li görev verir. Yani Ferrari demeyeyim de Formula 1'li görev verir. Yani Formula 1 arabamız oluyor. Çok güzel arabalarımız var. He bu arada ben Supply Drops'tan size, benim Supply Drops'u ben niye çok seviyorum? Hani o paketler ne işe yarıyor? Yani o paketler Supply Drops'lara yarıyor. Bakın. Al var. En sonunda Black Market diye bir şey var. İşte bütün paketlerden gelen şeyler burada. Mesela şimdi bir tane film vardı. Salak ile Avanak mı? Öyle bir şey.
Roger that. Supplies incoming, jefe.
Bu arada gerçekten filmin ismi oydu. Salak ile Avanak. Komedi filmi, aile filmi. Onların arabası var bir tane.
Bien, keep going.
Köpek arabaları vardı onların. Ha, bakın bir de yanında şöyle köpek geliyor. Dakika, bu bizi mi takip ediyor?
That stock against the shoulder. Bien, keep going.
Bizi mi takip ediyor diyeceğim. Aa evet. Bir dakika binsin.
Does that help?
Burn shit down.
Keep that stock against
Takip edecek mi bizi?
Let's roll.
Bien, keep going.
Yok öyle. Harıl harıl bir takip etme yok. Yani bakın nitrosu var. Bir de şeyle zıplıyor. Zıplama ama kara araçlarında pek yok. O daha çok zıplama su araçlarında var. Nitro çoğu araçta var. Öyle bakalım kornası neymiş. Tabii benim en sevdiğim kadar bunun yanında pek... Ben şu anda hayvan arabalarını göstereceğim. Benim en sevdiğim hayvan arabası... Ben etçil bir insanım. Yani ben etçilim.
Supply drop is on its way, hermano.
Köpek geliyor mu arkadan? AWP'de kolsuzluk. İstemeyerek adam öldürdüm. Burası benim. Bu arada köpek balığı arabamız bu suda da gidiyor. Suyun dibine dalmıyor maalesef. Suyun dibine dalmıyor. Dalsa da hemen yukarı çıkıyor. Öyle de bir mod olabilir de. Yani suyun dibine dalma gibi. Çok hızlı tarıyor bakın. Çok hızlı tarıyor. Lazer de var.
Böyle nitrosu var. Hatta suda da bir dalmayı göstereyim yani. Dalma dediğim. Şöyle bakın. Dalma dediğim şöyle yapıyorum. Sonra şöyle ya olmadı. Sonra şöyle yapıyorum. Böyle dalma dediğim ama böyle oluyor. Kornasını sayayım bakın. Kornaya bakın.
Adios.
Aynen adios. Şey kaldı mı? Neyse ben şimdi şu göreve gideyim. Silahlar da var tabi. Benim bir de tek atan bir silahım var. Ne olsa tek atıyor. Yani ne olsa demeyeyim. Çoğu şey tek atıyor. Tankı tek atıyor mu bilmiyorum ama çoğu şey tek atıyor. Araçlara da dahil. Yani biliyorsunuz son zamanlarda neler patlıyor, ne fabrikaları patlıyor. Havai fişek. Dragon. Dragon diye şeyim var. Çok güzel ama yani işe yarıyor. Aman. Yanlış. Yani çok fena. Vurdu mu yok ediyor. Bombası da çok güzel. Etrafa daha fazla şey yapıyor yani. Daha fazla mermi demeyeyim. Etrafa küçük maytaplar atıyor. Daha çok görsel amaçlı ama çok fena da zararlar da veriyor yani. Şeyim de olsun uçak alacağım. Şöyle bir de füze sallayalım. Koş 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 koş. Füze mi daha hızlı ben mi? Füze mi daha hızlı ben mi? Füze mi daha hızlı ben mi? Füze daha hızlı. Takla atarken füze attık. He bu arada ben bir de özellik açmıştım. Neydi özellik? Hani bizim balon modellerimiz falan var ya. Balon modellerinin yanında Garland'ın itici motorları Javi'nin de şey geldi. Çekme. Garland'ınki itici motorları var. Şöyle jet motoru demeyeyim de itiyor şöyle itici motorları var. Sargento'nun önceden de balon şeyi vardı ya, hani bir görev yapmıştık. Onun şeyi var. Artık bak balonları bir yön verebileceğiz. Baktığımız yere balonlar gidecek.
A rival of mine that likes to perpetuate
Yanlış oldu. Kapı çaldı arkadan da.
the Espinosa's false narrative is in a vehicle near you.
Oha!
Can you take it out?
Tekrar bakacağım. Bir dakika. Şimdi direkt haritayı mı açacak diyecektim mi? Aa, bu arada şu köprüler de yıkılıyor. Bakın. Böyle köprüler de yıkılıyor. Güzel. Boom. O düşmedi. Patladı. Hadi. Heh. Jet alacağım şimdi. Ajan jeti.
Roger that. Supplies incoming, Jefe.
Geçirtmeyeceğim onları çünkü jet. Yani jet hassas bir şey. Çarptıkları an patlar. Yani hassas dediğim şeye bakın. Köprü.
Off we go.
Böyle. Bu zaten Hydra. Yani Hydra. Hydra demeyeyim. Tabi Hydra diyenleriniz de var benim gibi ya. Bakın kalkıyor. Hemen bakın benim en sevdiğim özellik ne söyleyeyim mi? Aslında şöyle bir mod olacak. Şöyle havada tekrar kalmalı yani yere düşmese keşke. Ondan sonra havada kaldığı an şöyle bak. Şöyle havada kalıyor. Bir basıyorsun fiu diye gidiyor. Onu yapmak istiyorum da yapamıyorum. Bu arada nitro yok bunda. Sadece gaz veriyor. Daha hızlı veriyor. Daha hızlı gaz veriyor. Diş gücünü arttırıyor. Yani aslında aynen bir nevi nitro. Dur dakika. Yanlış oldu. Heh. Yanlış modu seçtim. Biraz şey yapmayı unuttum. Bu modu almayı unuttum. Dur emmi. Yanlış yer. Yanlış yer. Yanlış, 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 yanlış. Bakın şimdi. Dur abiciğim. Dur, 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 dur. Tamam. Bakın şimdi. Ne yapacağım? Topla abicim. Bir yandan şuradan. Kim? He. Tamam bir dakika arkadaşlar. Mehmet arıyor da. Kulağıma ver anne. Bakın bir yandan şey. Alo Mehmet. Müsaitim.
Garland wants a lot of crazy B-roll for the credits.
I'm gonna want to get the evidence for my insurance.
Ha.
Mehmet şu anda ben zaten video çekiyordum. Mehmet, kapatabileceğim bir video değil. Yani hikaye oyun modu. Yani geri alamam. Zaten tamam. Yok. Zaten ben keserim. Keserim ben keserim. Yok ben kesmeyi biliyorum. Kesmeyi öğrendim. Mehmet efendim hadi. Hemen. Tamam Mehmet. Daha sonra yaparız. Sen şu anda İstanbul'a geldin mi? Ha müsait misin? PlayStation oynayalım mı bugün? Fall Guys. Var var indirdim. Mehmet bir de şey yapalım. Minecraft'ta ben yeni seriye başlıyorum. Şaka Craft. Seninle birlikte
Hey, Rico, we got a setback here. Black Hand got their hands on our stunt buggy. Calling it evidence.
Mehmet, Şaka Craft'a başlayalım mı birlikte?
That's no problem, is it?
Yeah, no.
Tamam. Sen şu anda PlayStation'a giriyor musun?
A little girl is sick somewhere in the rainforest.
Niye? Ne zaman oynayacaksın?
Our hero, Rico Rodriguez, has obtained a flower that only blooms at dawn. It can cure her illness, but if...
Tamam. Neyse.
This isn't your movie about me?
Ha tamam iyi. Neyse Mehmet ben videoya devam ediyorum.
Sure, it's a MacGuffin, but it gets us a harrowing drive through the windy roads of the rainforest.
Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz. Bay bay. Kapat sen. Ben kapatamıyorum.
Ben arayayım, ben kapatırım.
Neyse arkadaşlar Mehmet'le konuştuk da abone kasma yöntemi bulmuş.
Hostile contact acknowledged.
Neyse.
We are sending a unit now.
Bu arada Mehmet buraları montajlamaya güzel olur. Neyse arkadaşlar yarışımıza devam ediyoruz. Bu arada ben konuşamadım. Yani konuşmaya fırsatım olmadı.
Target is at large. Re-establish visual.
Mehmet arayınca bir anda.
Lost contact with enemy. Regroup.
Hoppa. Hoppa kayalım şöyle. Hadi bakalım. Kayıyoruz. Mehmet arayınca ben de hayır diyemedim yani çok yakın arkadaşım yani yakın arkadaşım.
Bu arada arkadaşlar siz her zaman yani ne olursa olsun arkadaşlarınızın yani nasıl diyeyim aradığı zaman onlara yetiştirmeyin yani ne olursa olsun. Ve too slow diyecek değil mi? Too slow. En baştan başlamayacağız iyi ki. En baştan başlıyor. En baştan. Yok, en baştan değilmiş. Ben bir an gaz verdiğimde yani şey, o siyah ekranda işte gaz verebiliyorum ben. Gaz verdim. Yani daha ilerideyim yani. Daha avantajlı başladım birazcık daha. Hadi bakalım. Nana. Bu arada arkadaşlar Mehmet de Şaka Craft'a gelecekmiş. Konuştuk. Yani.
You're doing good. Just try and get the sense of urgency in that weathered, manly visage. You're the new masculinity, Rico.
Just let me drive, Garland.
Fine, but when we're done here, we need to have the prima donna talk.
Şu anda bu arada bu film çekimi yani şey. Nedir? Garland yönetmen film çekiyor şu anda. Biz onun başrol yani yıldızıyız. Film çekecek başka birini bulamamış. Close case. Bu skin yani skin dediğim
Here it comes, Rico. The final leap onto the sailboat where the little girl has lain in quarantine these past 3 years of her young life.
argo anlamda değil. Şey kıyafet anlamındaki. Hadi bakalım.
Whee!
Not bad. We got miniatures, we'll pick up the rest. And hey, remind me later to show you the action figure.
Fena değil dedi.
Tie-ins, kids will love it!
Bu arada arkadaşlar o bu olan şeyleri de kırsak da hiç fayda etmiyor. Hiç. Yok. Kurtardık mı? Kurtarmış sanmıyorlar yani bizi. Bu arada customization da bu değil. Golden. Bu güzel. O daha iyi yani. Chaos case. Bu ne? Şu da güzel gözüküyor da yani. Şunu da altın yapacağım. Aynen. Bunun şeylerini açmak acayip zor. Yani bakın. Garland'ın başka bir şey yoksa ben bir tane şeylerden yapacağım. Ondan sonra zaten videoyu sonlandırırım. Bu arada bakın ters de yapabiliriz yani. İstediğimiz yerden başlayabiliyoruz. Bakın. İstersem tersten başlarım yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bir arkadaşlar abone olduktan sonra yanında bir çan işareti çıkacak. O çan işaretine tıklayarak attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.